İbrahim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Zor bir dalda yarışıyorsun.
Farkındayım.
İddia ettiğin şeyin hayata geçmesi çok kolay değil.
Doğru söylüyorsunuz.
Bir kere beklentiyi çok yükseltmemek lazım mı? Yoksa iddialı mıyız?
Bugün aslında şunu ben savunmaya çalışacağım. Şöyle bir öğrenci hayal edin. Sınava 5 dakika kalmış. Ve 5 dakika içinde sınava hazırlanacak. Ve bu 5 dakikanın sonunda hazırlanmış olduğu sınavdan bir teste tabi tutulacak. Teste geçebileceğine inanıyor bu öğrenci.
Wow.
5 dakika kala sen hazırlanıp testi geçeceğim diyorsun.
Evet.
Başarılar diyoruz.
Teşekkür ederim.
Ön bilgi vermişsin galiba. Bizim çocuklar bir hazırlık yapmış.
Aynen. İstediğim şey şuydu. Öncelikle bir kitabın seçilmesi.
Evet İsmail Bey.
Kitabın içinden çoktan seçmeli olarak, test olarak soruların hazırlanmış olmasını istedim.
İsmail Bey çalıştı evde. Hepsini tek tek.
Sağ olsun.
Teşekkürler İsmail. Çağrı da yardım etti. Tamam. Kitaplarımız var. Sorularımız var. Bizimkiler hazırlamış.
Tamam.
Kitapları sayıyorum sana.
Kitapları siz seçin.
Peki. Türklerde İlkler diye bir kitap var, olur mu?
Problem değil. Olur.
Şimdi Eser, bizim çocukların kitapları söylüyorum. Sen de bizim Acun Medya'nın ruh halini anlarsın. Türklerde İlkler, Ekip Çalışması ve Liderlik, Cehennem Çiçeği, Sütlü mü köpüklü mü? Dünyada İlkler. Bunlar güzel şeyler yalnız. İlk dergi filan. İlk termometre. İlk fotomontaj. Peki. Türklerde İlkler.
Tamam.
Şimdi bu kitabı vereceğiz. Sen 5 dakika çalışacaksın, soracağız mı?
5 dakika sonra ben test sorularını sizden rica edeceğim. İşaretleyeceğim, size teslim edeceğim. Ona göre kontrol edilecek.
Tabii ben buradan sorsam olur herhalde. Çünkü cevapları yazıyor test sorularında.
Tamam.
Tamam.
Tamam, olur.
Sen 5 dakika çalışıyorsun şimdi.
Evet.
Biz seni rahatsız etmeyelim.
<laughs> Sınav 5 dakika var.
Hatta teşekkürler. Hatta şöyle bir şey yapalım.
Kantindesin.
Bunun da denemesini ilk defa görmüş oluruz. Ben dersime çalışırken beni rahatsız edebilirsiniz. Bana sorular da sorabilirsiniz. Bir taraftan sizin sorularınıza da cevap vermeye çalışayım.
Tamam. Eser, rica etsem İbrahim rahatsız eder misin?
Tabii. İbo!
Efendim?
Ne yapıyorsun hacı?
İyiyim, sizi sormalı.
İyidir ne olsun ya. Hadi abi kızlar bekliyor ya. Ne yapıyorsun sen? Ders çalışıyorsun burada ya.
Ders çalışmakta fayda var. Eşim evde bekliyor çünkü.
Ha, hayır ben şu an bir canlandırma yapıyoruz. Kantindesin, öğrencisin.
Ha.
Sen normal İbrahim olarak cevap verme. Kantindeyiz şu an, sen ders çalışıyorsun. Bak kurgu yapayım iyice kafası karışsın.
Tamam. Kantindeyiz.
Kantindeyiz tamam mı?
Kantinde hemen kitap okumayı seviyorum.
İbo,
Okumayı sevdiğim için sizi dinliyorum.
kantinde mi? Kitap okumayı seviyorsan niye günü gününe çalışmıyorsun oğlum? Niye en son güne bıraktın?
Genellikle
He?
tembeller daha performansını yüksek tutabilmesi için kısa süre içinde bitirmeye çalışıyorum.
Evet, yani tembelsin normalde değil mi İbo?
Tembelim. Zaten tembellikten dolayı bu hikaye başladı.
İbo bir yıl uzatalım okulu, ne uğraşıyorsun, boş ver be, çalışmayalım be. Oğlum deli ortam varmış bak. Bir şey söyleyeceğim, seninle eve çıkalım mı seneye İbo be?
Evet.
He? Oğlum ya İbo canlandırma yapıyoruz, evlisin anladık ya, Allah Allah.
Eşimden izin almam lazım, evliyim.
<laughs> İnanılmaz ya işim. Allah mutlu etsin yani.
Amin.
Şu an canlandırma.
Eşi de galiba bir kitap vermiş. Ondan sonra böyle.
<laughs> İbo o zaman senden ne zaman evlendiniz İbo?
3 ay oldu.
Ben İbo diye giremiyorum ki o zaman. Ben canlandırmada İbo oluyor.
İbrahim Bey'e dön.
İbrahim Bey, 3 ay önce mi evlendiniz?
Evet.
Peki nasıl bir düğün yaptınız?
Güzel, havuz başında, keyifli.
Havuz başında.
Evet.
Nasıl evlenme teklif ettiniz?
Plaketle. Benimle evlenir misin öpücük diye bir plaket yayınladım. Plaket verdim.
Plaket yayınla, plaket verdin.
Verdim, pardon. Burada yayını görünce kafa gitti, kusura bakma.
Yani evlendiğin için benimle seni tebrik ederim plaketim oluyor. O plaket yanlış seçim olmamış mı?
Öyle olmasını istedim.
Eşin bu durumdan memnun mu? O unutulmaz bir evlenme teklifi mi onun için? Her yerde anlatıyor mu? İbrahim bana ne yaptı biliyor musunuz diye anlatıyor mu?
Çok sevindi.
Sevindi mi?
Evet.
Hala anlatır mı?
Ona sormak gerek.
Nerede o? Soralım. Ne yapayım şu an? O yok ki, sana sormak zorunda.
Şu anda burada.
Burada mı?
Evet.
Ama senin kafanı karıştırmam lazım. Sonra onunla da konuşuruz. 3 aydır mı evlisiniz? Evlilik nasıl?
Evet.
Tavsiye ediyor musun? Güzel mi evlilik?
Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum.
3. ayı tabii tavsiye edersin. Daha başında sıra. <laughs> Peki ondan önce ne kadar beraberdiniz İbrahim Bey?
8 ay.
Daha bir yılı toplam bulmamış ha.
Evet, bulmadı.
Kaç yaşındasınız?
28.
Eşiniz?
22.
Vay. İbrahim Bey.
Efendim?
<laughs> Gerçekten güzel bir tercih olmuş. Zaten hep erkekler büyük olmalıdır ilişkilerde. Öyle bir şey oluyor. Yaşıtlarımız büyük adamlardan hoşlanıyorlardı biz küçükken de İbrahim Bey. Neyse bu evlisiniz.
Ne kadar da?
İbrahim Bey, susayım mı?
1,5 var.
1,5, tamam.
<laughs> İbrahim Bey,
Efendim?
peki siz ne işle uğraşıyorsunuz? Eşiniz işinizden memnun mu?
Eşim işimden memnun. Birlikte çalışıyoruz şu anda zaten.
Eşiniz ne iş yapıyor?
Okul öncesi öğretmeni.
Siz ne yapıyorsunuz? Siz de mi okul öncesi öğretmen?
Yok, ben okul sonrası.
Siz okul sonrası.
Evet.
Yani birleşimi bütün yaşam oluyor.
Evet.
Değil mi?
Fenerbahçe'de hangi futbolcuyu seviyorsun abi?
Fenerbahçe'de hangi futbolcuyu seviyorum?
Ha, ne oldu?
Rüştü diyecektim ama Volkan.
Yakaladım. Çapraz sorguda hemen.
Evet.
Hemen devam. Devam, devam, devam.
Futboldan girdik.
Ben buradayım. Şöyle çaprazı aldık mı?
Abi bu işi yapmaya kaç yaşında karar verdiniz?
3 yıl önce 25 yaşındaydım.
En sevdiğin tatlı.
Revani.
En sevmediğin tatlı?
Profiterol.
En çok görmek istediğin ülke?
Dubai.
Dubai. Neden Dubai?
Çok uzun büyük kuleleri var, merak ediyorum.
Daha uzun kuleler şeyde yok mu ya Amerika'da? Orayı görmek istemiyor musun?
Hong Kong'da falan var.
Olabilir. Ben Dubai'de.
Çok güzel turlar var bak, ısmarlayabilirim.
Gerçek.
Gerçekten. Peki en çok sevdiğin hayvan?
Kedi.
Kedi. Neden kedi?
4 ayağı var.
En sevmediğin?
Dört ayağı var. <laughs>
Dört ayağı mı?
Her sabah bizim evimize bakıyor.
Kim bakıyor?
Kedi.
Hangi kedi?
7. kattaki komşu kedi.
Komşu kedi mi?
Tabii.
Birinci katta komşu kedi. Kira mı ödüyor kedi? Ne yapıyor?
Yok, bizi izlemeyi tercih ediyor.
Tamam, süremiz <laughs> domates.
Süre. Ben yüklendim. Kusura bakma kardeşim. Öyle bir
Estağfurullah.
Evet.
gireyim dedim.
Süre bitti mi?
Evet, biraz fazla mı meşgul ettiler, normal miydi?
Yok, normal.
Ben hiç susmadım valla.
Bir problem yok yani.
Bir kızardın sen ama.
Yok. Evet. Beni yüksek performans kan gidince oluyor normal. Ha, normalin üstünde kan pompalanıyor ondan dolayı.
Şu an gerçekten iyi pompalanmış kan. Gerçekten full kan olmuş.
Bu kalbimin olduğunu gösteriyor, güzel bir şey.
Evet evet, kalbin iyi çalıştığını gösteriyor.
Peki. Sorularımız var. Hazır mıyız?
Hazırız.
3 şıklı yapmışlar bizim çocuklar.
Tamam.
Türklerde ilkler. İlk futbol karşılaşması nerede oynanmış? A. İzmir, B. İstanbul, C. Ankara.
İzmir.
Doğru cevap. İlk kadın veterinerin adını hatırlayabilecek misin? A. Salime Akdemir, B. Sakine Özdemir, C. Sabire Aydemir.
Ceyhan.
C mi?
Ceyhan.
Doğru. İlk lira basımı hangi sultan devrinde yapılmıştır? A. Sultan Abdülmecit, B. 4. Murat, C. Sultan Abdülaziz.
Şıkları tekrar alabilir miyim?
A. Sultan Abdülmecit, B. 4. Murat, C. Sultan Abdülaziz.
Abdülmecit. Adana.
Doğru.
İlk araba vapurunun adı nedir? A. Sükunet, B. Suhulet, C. Suhari.
Bursa Suhulet.
Doğru.
Pes. Vallahi bravo.
İlk balonla uçuş hangi Osmanlı Sultanı zamanında olmuş? A. 1. Abdülhamit, B. 2. Abdülhamit, C. Sultan Abdülaziz.
İkinci Abdülhamit.
Yanlış. İlk Türk dağcısının adını hatırlıyor musun? A. Profesör Ali Vehbi Türküstün, B. Profesör Bülent Aksu, C. Profesör Ali Ahmet Türkmen.
Adana.
Doğru. 7. İlk Osmanlı Sarayı nerededir? A. Edirne, B. Bursa, C. İstanbul.
Bursa.
Doğru. İlk yaz saati uygulaması hangi yıl gerçekleşmiştir? A. 1940, B. 1938, C. 1942.
38.
Yanlış. Türkiye'nin ilk denizaltı gemisi nereden getirtilmiştir? A. Almanya, B. İngiltere, C. Rusya.
Almanya.
Yanlış. İngiltere. Evet, son soruyu soruyorum. İlk araç plakası hangi yıl takılmıştır? A. 1960, B. 1962, C. 1972.
1972.
Yanlış.
62 miydi?
62. Evet. 1, 2, 3, 4 yanlış. 6 doğru.
Doğrudur.
Evet diyenler 1, hayır diyenler 2'ye basıyor.
Yani 5 dakika çalışıp 60 aldı. Bence çalışır yani sistem. Geçen not kaç? 50 değil mi zaten? Ya sen bayağı mezun oldun şu an. Kantinde 5 dakikada.
Yani tartışmaya açık biraz. Şıklar çok yoktu. 3 şık üzerinden gidiyoruz.
Evet.
Bir de hani Türklerde ilkler deyince normal okumadan da bilebileceğin bazı sorular da vardı.
Var.
Zor bir şey, kolay bir şey ya da belki de bu sistemde kolay bir şey yapıyorsunuz da biz bilmediğimiz için bize zor geliyor, onu bilemeyeceğim ama sonuçta 6'yı yani 5 dakika yüz diye şöyle bir baktığınızda 6 soru cevaplamak benim açımdan başarı.
Teşekkürler.
Ben de kesinlikle başarılı buluyorum. Bir de hani bir sürü boş konuştum ben orada, onlara da eşlik ettim filan. Başarılı buluyorum. Tabii hani böyle bir iddia için 10 soruda 4 yanlış da biraz riskli bir durum.
Ben sınavda geçer not iddia ettim. Hani 10'da 10, 10'da 9.
Ha, öyle mi dedin?
Sınavda geçer not alacağıma inanıyorum dedim.
Ha, o zaman iş değişiyor. Onu da başardın. Bundan sonra seyircinin vereceği karara bağlı abi.
Muhteşem bir başlangıç yaptın. Bence 5'te 4 yaptın hatta galiba.
Evet.
Yani çok etkileyici bir başlangıçtı. Sonrasında bilemediğin yerler oldu. Sınavı geçtin. Evet. Yani biz yapabilir miyiz? Bence hayır.
Bence de.
Yani seyirci takdir edecek. Ya şimdi başarılı olduğun kesin. Ama seyircinin üzerindeki etkisini bilemiyoruz. Bizimki sonuçta bir bilgi yarışması değil.
Kesinlikle.
İnsanlar bu yeteneği ne kadar ilgiyle seyrettiler. Bakalım seyirci nasıl takdir etmiş? İşte İbrahim'in yüzdesi. Evet, kritik bir puan 67. Bekleyip göreceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Kulise alıyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese.